Hasbilik ve hesabilik. İyilik ayı Ramazan'da belki de en çok gündeme gelen ya da gelmesi gereken konulardan biri de hasbilik ve hesabilik kavram ve uygulamalarıdır. Zira hem oruç hem teravih ve hem de Kadir Gecesi gibi Ramazan'a özgü ibadet ve fırsatlar konusunda varit olan hadis-i şeriflerde, imandan sonra bir de karşılığı, sevabı Allah'tan beklemek demek olan ihtisap vurgusu bulunmaktadır. Her üç konuda da kim iman edip sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutar, teravih namazını kılar, Kadir Gecesini ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır müjdesi verilmektedir. Diğer taraftan Yüce Rabbimiz, sevgisi cazip gösterilen dünya nimetlerinden en önde gelenleri saydıktan ve bunlar dünya hayatının geçici zevkleridir, asıl varılacak yer Allah katındadır buyurduktan sonra, Hazreti Peygamber'e hitaben şöyle açıklamada bulunmasını emretmektedir. Dünyanın cazibesine gönlünü kaptıranlara de ki, size bundan daha güzelini haber vereyim mi? Takva sahiplerine Rableri katında içinden ırmaklar akan cennetler vardır. Onlar orada ebediyen kalacaklardır. Ayrıca tertemiz eşler de onlar içindir ve hepsinden önemlisi Allah'ın hoşnutluğu vardır. Allah kullarının yaptığını görmektedir. Bir başka ayeti kerimede de inananlara vaad olunan cennet ve nimetlerini tanıtırken, Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinden ırmaklar akan ve temelli kalacakları cennetler ve adn cennetlerinde hoş meskenler vaat etmiştir. Allah'ın rızası hoşnutluğuysa hepsinden daha üstün ve büyüktür. Asıl bahtiyarlık ve kurtuluş da işte budur buyurmaktadır. Görüldüğü gibi her iki ayeti kerimede de Allah rızası en büyük karşılık, kazanç olarak nitelendirilmektedir. İhtisap ya da hasbilik, karşılığı sadece Allah'tan beklemek demek olduğuna göre Allah'ın rızası peşinde olmak anlamındadır. Nihai anlamını ve hedefini rızayı ilahide bulan gerçek ve sonsuz kazanç, niyet ve hesabı yani hasbilik, peşin fayda ve karşılık beklemek demek olan hesabilikten çok çok farklı ve üstün imani ve ahlaki bir tavır ve erdemdir. Bu tanımlar çerçevesinde ihtisap ve hasbiliği şöyle bir değerlendirmeye tabi tutmak mümkündür. Hasbilik en akıllı ve anlamlı hesabiliktir. Çünkü hasbilik, her türlü hayırdan daha büyük olan Allah'ın rızasını hedeflemektir. Allah rızası kavramı hem dünya hem de ahiret nimetlerinin hepsinden üstün ve büyük olduğuna göre, ihtisap ya da hasbilik bu en büyük nimet ve karşılığın peşinde olmak, hayır hasenat ve iyiliği en büyük karşılığıyla değerlendirme niyet ve teşebbüsü demektir. Bu da en akıllıca bir hareket ve aynı zamanda tabir caizse en büyük ve anlamlı hesabiliktir.
Ramazan ayının böyle bir bilinci mümin gönüllere yerleştirme etkisi de onun ayrı ve değeri pek yüksek büyük bir iyiliğidir. Ramazan'a iyilik ayı derken hasbiliği gönüllere hakim kılma yönündeki etkisini göz ardı etmemek hem gereklidir hem de nimetin farkında olmak anlamında bir uyanıklık ve hakşinaslıktır. Allah'ın verdiği nimetleri saymaya kalksanız, saymakla bitiremezsiniz ayeti gereğince, istatistiğe sığmayan ilahi nimet ve ikramların hepsinden büyük, en büyük karşılık Allah rızası olunca, bu amaçla yapılacak her iş ve davranış, en büyük olana talip olmak anlamında hem hasbi hem de en büyük hesabi bir tavır ve eylem demek olur. Peşin ve büyük getiri elde etmek düşünce ve gayreti anlamındaki hesabilik, hasbilik aşamasının farkına varabilirse, gerçek ve akıllı bir hesabilik haline dönüşmüş olacaktır. O zaman da ona artık hesabilik değil, hasbilik demek gerekecektir. Yani hasbilik ve hesabilik bir yerde geçişli, yer değiştirebilen kavramlardır. Zira hasbilik de en büyük hedef olan Allah'ın rızasından önce peşin çıkarları yeğler hale dönüşürse, hasbilik olmaktan çıkıp artık o da terim anlamında hesabilik olur. Geçmiş yıllarda biraz idealist takılan bir öğrenci, bu dinde karşılıksız hiçbir şey yapılmaz mı? Hep şu kadar sevap, bu kadar iyilik diye karşılık ve getiriden söz ediliyor demişti. Ben de kendisine burada söz konusu olan ihtisap teriminden ve hasbilikten bahsetmiş, karşılığı Allah'tan beklemek ve Allah rızası kavramlarını hatırlatmış, hesabilik gibi görünen söylemlerin aslında hasbilik eğitimi niteliğinde olduğunu, fakat çoğu insanın o teşvik rakamlarına fıtraten ihtiyaç duyduğu için onlara biraz fazla düşkünlük gösterildiğini ve sıkça dile getirildiğini söylemiştim. Gerçekten hasbilik ve hesabilik karşılaştırması yapılabildiği zaman bu iki terimin geçişli bir niteliğe sahip bulunduğu ve gerçek amacın ihtisap bilinci ve hasbilik olduğu anlaşılacaktır. Hiç kuşkusuz Ramazan ayı bu açıdan da duygu eğitimi zamanı olması dolayısıyla büyük bir iyilik mevsimidir. Dünya sınırlı bir sınav sahnesidir. Sınav, dünya hayatının sonuçları ahirete uzanan olmazsa olmaz bir gerçeğidir. Dünya değerleri ve nefislerdeki bunlara yönelik sevgi, düşkünlük duyguları, sınav vesilesi olmak üzere insanlara verilmiştir. Eğer bunlar temel görevi Allah'a kulluk olan insanoğlunu, Allah'ın emir ve yasaklarına uygun yaşamaktan alıkoyar ve Allah'a kulluk yapmaktan uzaklaştırırsa bu, dünya ve nimetlerinin geçici ya da yalancı cazibesine kapılıp yanılmak anlamına gelir ve her yanılgı gibi insanın aleyhine neticelenir. Tevbe Suresi 24. ayeti celile bu acınası durumu açık açık haber vermektedir.
De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, yakın akrabanız, kazandığınız mallar, durgun gitmesinden korktuğunuz ticaret ve sevdiğiniz meskenleriniz size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihattan daha sevimliyse, o zaman Allah'ın azap emri gelinceye kadar bekleyin. Allah yoldan çıkmış topluluğa asla doğru yolu göstermez. Bu sayılan dünya nimetleri Allah'ı ve O'na kulluğu unutturmazsa, o zaman kul için başarı ve kurtuluş vesilesi olur. Nitekim Süleyman, ben bu güzel şeyleri Rabbimi hatırlattıkları için severim dedi ve atlar gözden kayboluncaya kadar onları seyre daldı ayetiyle, o evlerde öyle yiğit adamlar vardır ki, ne ticaret ne de alışveriş, onları Allah'ı zikretmekten, namazı dosdoğru kılmaktan ve zekat vermekten alıkoymaz. Onlar, kalplerin ve gözlerin allak bullak olacağı bir günden korkmaktadırlar ayeti kerimesi, sınavda başarının sırrını, hayatın ahiret boyutunu ihmal etmeyip, ahiret ve hesap kaygısını sürekli canlı tutmaya bağlı olduğu uyarısında bulunmaktadır. Kul için Allah'ın hoşnutluğu bütün nimetlerden ve her şeyden önemli, hiçbir şeyle mukayese kabul etmez en büyük ikram ve ihsandır. Samimi bir teslimiyetle tam gerçek ve akıllı bir hesabilik anlamı da taşıdığına işaret etmeye çalıştığımız hasbilik duygusunu, imsak disipliniyle hayatımıza yerleştirip güçlendirmek fırsatını getirmiş olması, Ramazan ayının bize yönelik en büyük iyiliği olsa gerektir.